Evet sevgili Ergunay Sarı kanalının değerli izleyicileri, aboneleri, abileri, kardeşleri, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi sevgili dostlarım. Arkadaşlar biliyorsunuz e, yavrularımız en son altmış kilometre yakın e, bir antrenman yarışına verdik arkadaşlar. Onların hepsi e, şükür geri dönüş yaptılar. Bana göre e, yarışlara katılmaya hak kazandılar arkadaşlar. Yani e, işi yırttılar arkadaşlar. Sadece üç tane yavrumuz, yani beyaz boncuklumuz, onlar biraz tecrübesiz. Bakınız burada on dokuz tane yavrumuz var arkadaşlar. Sebebi ise arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakınız yirmi bir numaradan elli altı elli yediye kadar arkadaşlar çipler var. Ee, ben bu çiplerin üzerine e, bunu böyle e, mesela yirmi bir numaranın arkadaşlar e, yapıştırdım. Ve dernekte arkadaşlar e, yani bu yirmi bire bu olacak, bu çip olacak dedim. E, eskiden nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Eskiden çiplerimizi böyle numarasız, yani yapıştırmadan e, ben orada dernekte e, çipleri e, sade kaydettirip arkadaşlar eve geliyordum ve tek tek antenin üzerine okutarak kuşu buluyordum. Şimdi ta, olayı tersine çevirdim. Ne yaptım? Arkadaşlar şimdi buradan bir kuş alıp kuşun numarasına bakın. Mesela diyelim kırk altı numara. Gelip kırk altı numaralı çipi takacağım. Yani eskiden iki saat anten üzerinde arıyordum. Tek tek e, bulmaya çalışıyordum arkadaşlar. Ve e, o, o yöntemle yapıyordum. Ama şimdi önceden yapıştırıyorum. Derneğe gittiğimde diyorum ki bu yirmi bir numaralı çip bu olacak. Yani eskiden rastgele bir çipi koyup evde gelip deniyorduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o sorun değil. Ee, bakalım. Ee, hafta sonu aslında bunların yarışları var arkadaşlar. Ama e, otuz altı otuz yedi derece veriyor. Bilmiyorum yarışlar devam edecek mi? Antrenmanlardan bu on dokuz, yani on altı yavrumuz kesin arkadaşlar. Yarışlara dediğim gibi e, katılacaklar. Hak kazandılar yani. Bunlardan yana korkum yok. Ama üç e, yavrum arkadaşlar, onu da yarın bilmiyorum, e, sadece üç yavruyu arkadaşlar yakın mesafeye dernekle e, yirmi kilometre falan herhalde, bilmiyorum. Oraya verip oradan e, getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Ama on altısını evde bırakacağım. Çünkü onlar e, artık e, bayağı antrenman yediler arkadaşlar. Ev antrenmanı olsun, uzak salım antrenmanları olsun arkadaşlar. Şimdi bunları böyle aldım arkadaşlar. Ben e, şu, bu arada göstereyim. Bakınız. Ee, biraz sonra hangi kuşlarım kaldıysa arkadaşlar onların bakın aşıları vuruldu. Ee, şimdi görüyorsunuz e, mühürlü, bak etiketli arkadaşlar. E, aşıları veterinerden geldik. Hem de e, ne yaptık? Ne yapacağız daha doğrusu? E, çipleri ayaklarına geçireceğiz arkadaşlar. Bir de alışma süreçleri var. Çünkü ne kadar erken takılırsa çip e, kümeste o kadar da alışma e, yüzdeleri artıyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, ben bunu sabitleyebilirsem e, burada çiplemeye çalışacağım. Ondan sonra arkadaşlar e, yarım saat sonra falan da e, akşam antrenman saatleri geliyor zaten. Salarız, saatimizi koyarız arkadaşlar. Hep birlikte bir denemelerini yaparız. Bir de hangi kuşlarımız kaybolmuş onlar çıkacak şimdi ortaya arkadaşlar. Yazınca, yazacağım buraya. Birazdan görüşelim arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, tekrardan beraberiz. Bakınız ben şöyle e, kamerayı şöyle çekmeye çalışayım arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Önceden dediğim gibi arkadaşlar. Bu arada herkese merhaba, beni görüyorsanız. Bakınız arkadaşlar. Elime rastgele beyaz boncuk geldi. Ee, inşallah kamera güzel çekiyordur. Bakınız elli yedi numara. Arkadaşlar eskiden ben bu çipi saatin üstüne okutuyordum. Kuşu arıyordum kümeste. iki saat bulamıyordum arkadaşlar. Gerçi benim kuşlarım az. E, çabuk bulunur ama bazı arkadaşların yüz tane var. Dedim bu sistemi böyle yapın. Daha iyi olur. Bakınız elli yedi. Arkadaşlar şimdi elli yedi şurada olması lazım en son şeyde. Evet. Bakınız ben bunları ipe dizmiştim sevgili dostlarım. Şöyle bir ayırayım, sonuncu düşmesin diye böyle bağlamıştım. Şöyle gösterelim. Bakınız arkadaşlar elli yedi. Ben bunu dernekte önceden elli yedi numaraya girecek diye böyle yaptım arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Çipin üzerinde arkadaşlar altı şöyle delik gibidir. Şöyle göre, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu üstü arkadaşlar ben yukarı veriyorum. Niye yukarı veriyorum? Hem su hem de e, aşağıda kuşun ayağı bir yere takılmasın diye arkadaşlar. Böyle olunca takılabiliyor her yere. Bu size bir dipnot olsun. Bakınız. İnşallah kamera net çekiyordur dostlarım. Ayağına getirdik arkadaşlar. Bakınız. bir, iki. Şöyle gösterelim. Evet, beyaz boncuğumuz elli yedi numaramız. Bakınız. Çiplendi. Şimdi ben bunu izninizle götüreyim. Kümese bırakıyorum. Şimdi birkaç tane yapayım sevgili dostlar. Ondan sonra e, videomu pauzaya koyarız. Ondan sonra arkadaşlar salım anında e, denemesini yaparız. Bakınız. Şöyle bakalım hemen. Kaç numara arkadaşlar? otuz sekiz. Ne yapıyoruz? otuz sekiz numaralı çip. Bakınız. Önceden yaptığım için arkadaşlar ee, çok basit oluyor. Gene o e, çıkıntılı noktasını yukarı veriyorum arkadaşlar. Ve duydunuz mu sesi? Evet. Bu da çiplendi arkadaşlar. Oo, yazmayı unuttuk. Şöyle yazalım bir. elli yediyi yaptık. Bu kaçtı arkadaşlar? İyi ki başta hatırladık. otuz sekiz. Çünkü böyle kaybolan kuşlarımız ortaya çıkacak sevgili dostlarım. iki oldu.
Şimdi şöyle. Evet, bir tane daha aldık. Bakınız. Kuşun numarasını okuyoruz. kırk dört numara arkadaşlar. Gene e, yağlı göklerden dediklerimizden kaçmış? kırk dört. kırk dört numaralı çipe gidiyoruz arkadaşlar. kırk dört. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, bu çip şimdi bu numaraya ait. Yani bunun içine kayıtlı. Başka hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Başka kuşun ayağına taksanız bile e, bu numara çıkacaktır ve e, kuşla ayağındaki şu numara yani sekiz yüz elli yedi kırk dokuz dokuz yüz kırk dört bağdaşmayacaktır. Bağdaşmayınca arkadaşlar bu e, yarışa veriş anında ve e, geliş anında hiçbir şey ifade etmez arkadaşlar. Bunların ikisi saatte okuttuğunuz zaman bu buradaki e, yüzük numarasıyla bu çipin içindeki numara buraya kaydoluyor arkadaşlar. Evet, bu kaçtı? Bunu da yazalım arkadaşlar. kırk dört. Onu da yazdık. Arkadaşlar bir tane daha yapayım sizi fazla e, sıkmamak adına. Şöyle bir alalım bir tane daha. Ondan sonra videomuza pauzeyi koyup e, saldıktan sonra denemelerini yaparız. Bu kaçmış arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Evet, elli üç numara. Nerede elli üç? elli üç burada arkadaşlar. Bakınız. Hemen çipini çıkarıyoruz. Hemen ters çevirip İnşallah çekiyordur dostlar. Taktık. Bu elli üçü de yazalım beyler. Evet, dört tanesini çipledik. Şimdi arkadaşlar bu böyle gidecek. Bu on dokuz kuşumuzu yüzükleyeceğiz. Ee, ne yapalım? Şimdi sizi sıkmayalım. Beklemeye geçelim. Ondan sonra kuşlarımızı salıp testimizi yaparız arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle. Evet sevgili dostlarım. Gördüğünüz üzere sandıklarımı kaldırdım arkadaşlar. Ee, çiplediğim kuşların e, numaraları burada arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle saatimize doğru gidelim. Hava bugün gene çok sıcak arkadaşlar. Bakınız saatimizde geldik. Şimdi artık bunlar saatin içinde kayıtlı, kulüpte kaydettiler. Ee, şimdi start'a basalım. Ee, antrenman yarışı diyelim. dokuza basalım arkadaşlar ve sıfıra basılıp devam edelim. Ve ne yapalım? Yavrularımızı salalım arkadaşlar. Saldıktan sonra bakalım hem çiple uçsunlar bir. Ondan sonra da arkadaşlar saate bakalım nasıl giriş yapacaklar. Gel, gel, come on, come on. Gel, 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 gel. Bakınız çiple zorlanıyorlar bazıları.
Evet arkadaşlar, birazdan görüşelim. Ben kümesi temizleyeyim. Ben de merak ediyorum bakalım çipler ne olacak arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar vallahi tekrardan beraberiz. Ee, bakınız dört buçukta saldım kuşlar arkadaşlar. Bakınız ne geldi. Kuşları darmadağın etti. Bakınız arkadaşlar. Vallahi billahi. Bakınız tepemde. Acayip saldırdı arkadaşlar. Gidiyor şimdi bakınız. Daldı gene bir yerlere. Dönüyor. Aşağıya dalıyor arkadaşlar. Kuşlar nerede bakınız. Vallahi daldı. Darmadağın etti arkadaşlar. Kuşlar var ya. Bir yarım saat bastı gitti, arkalarından geldi. Şimdi gidiyor o tarafa doğru bakınız. Hüpün o yaşlı adamın evin üstüne gitti arkadaşlar. Vallahi orada dolanıyor bakın. Benim kuşlar nerede? Kuşlar da geldi vallahi. Maşallah. İyi kovaladı bunlar arkadaşlar ama tabi artık tecrübe sahibi oldular. Hala hüpün üzerinde, evin üzerine dolanıyor arkadaşlar. Dağıldı, dağıldı oraya. Vallahi billahi arkadaşlar. İnşallah bunlarda zarar ziyan yoktur, yaralı falan yoktur arkadaşlar. Tam yarış üzeri. Namussuz ya. Ee, dün de taklacıma vurdu arkadaşlar. Ee, herhalde bu artık yavruları e, Doğan'ın. Çünkü o anne baba gelmiyor artık. Bu yuvadan tek başına arkadaşlar avlanmaya çıkıyor artık. Bir ara bir durduydu on on beş gün ama şimdi tekrardan tabii bu saldırıya geçiyor sevgili dostlarım. Bakalım aşağı indiklerinde saatimiz neler gösterecek. on dokuz tane kuşu çipledik arkadaşlar biliyorsunuz. Bunlar da aşağı yukarı bakayım bir. dört buçuk beşi çeyrek geçiyor neredeyse arkadaşlar. kırk beş dakikam oluyor. kırk beş dakikadır havadalar işte. Bakalım sevgili dostlarım. Şöyle son kez bir daha çekeyim de. Dediğim gibi üç beyaz boncuklu yirmi kilometre falan vereceğim arkadaşlar. Onlar çok tecrübesiz antrenman yarışına. Ondan sonra durumlara hep beraber bakacağız. Bakalım. Hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bakınız buçuğa on var. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar kuşlar elli dakikadır uçtu. Bakınız. Vallahi Doğan felaket kovaladı bunlar arkadaşlar. Şunların ağızlarına bir bakın. elli dakikadır full time uçtular arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir yemimizi alalım. Ondan sonra saatimizi okutmayı deneyelim dostlar. Şöyle gelelim yemimizin başına. Evet. Aldık arkadaşlar. Şu anda bakınız şöyle göstereyim. sıfır sıfır gösteriyor arkadaşlar. Gel. Gel.
Gel. Gel. Şöyle saatin başına geçelim bir. on tane saydı arkadaşlar. on üç. Bakınız. Gel. Bunlar da beni bekliyor. Bakınız. Evet. on altı oldu. Gel. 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 Come on. Come on. Come on. Gel oğlum. Gel. Come on. Come on. Come on. Arkadaşlar bir tane yabancı var vallahi aralarında, bakınız. Benim kaybolan yavruya benzer. Bakınız sinekli. Bitmiş hayvan. Gel. Görüyorsunuz mu yabancıyı? Güzel üç tane de yüzüğü var arkadaşlar. Şuna bakın ya. Daha ufak. İsimli yüzüğü var bence, bakalım. Gel. Tabii içeri sokmadan onu yakalayabilirsem arkadaşlar. Gel. Telefon numarasıymış. Kaç oldu içeri bakalım da. on sekiz arkadaşlar. Bir tanesi ya hızlı ya da saymadı. Bilmiyorum. Ona bakmamız lazım. Gel. Ha, saydı. Gel. Gel. Bakınız yabancıyı arkadaşlar. Gel. Gel. Ufacık yavru vallahi. Gel. Korkmak istemiyor. Allah girdi içeri vallahi arkadaşlar ya. Gel. Nerede o? Come on. Evet. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar. Benim kaybolan yavrum var ya arkadaşlar. yirmi beşin kardeşi ona benziyor. Nasıl bir numaradır bu? sıfır sıfır otuz bir diyor arkadaşlar. Ha, Hollanda. Evet. Hemen. Bu dişi niye girmedi? Şöyle bir göstereyim saati arkadaşlar. Bakınız on dokuz sağ üst köşe. Demek ki çiplerimizin hepsi ne yapıyor arkadaşlar? Şunu da şuraya koyayım. Bakınız arkadaşlar, gene yabancı dolu buralar. Çiplerimizin hepsi çalışıyor arkadaşlar. Dişi gelmemiş. Şunu içeri bir girelim. Gel. Gel oğlum. Gel. Komar, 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 komar. Şöyle düzeltelim. Gel. Nerede o dişi? Dişi niye girmiyor bilmiyorum. Ya da ondan ürktü. Gel. Komar. Gel oğlum. Gel kızım. Vallahi girmiyor kuş. Görüyorsunuz mu beyler? Ya arkadaşlar işte görmesek orada alsa kuşu gene kümesten kayboldu diyeceğiz. Şurada saldırdı. Ama alamadı arkadaşlar. Dün taklacıma vurdu. Ee, bir tane taklacımı Facebook'ta görenler olmuştur tabii ki. Gel.
Evet sevgili dostlar, bugün de size böyle bir video yaptım. Ne yaptık arkadaşlar? Kuşlarımızı çipledik. Nasıl çip, e, çiplediğimizi de gösterdim arkadaşlar. Şimdi e, nasıl bir arabanın arkadaşlar, tabi bilmeyenler için anlatıyorum bunu arkadaşlar. Nasıl bir arabanın ruhsatında plakası, e, rengi mengi yazıyorsa arkadaşlar. Şimdi bir çipte de arkadaşlar kuşun şu fast number dediğimiz, yani ayak numarası o çipe kayıtlı oluyor. Yani o çipi başka hiçbir kuşa takamıyorsunuz arkadaşlar. Ta ki onu sildirip başka kuşa takabilirsiniz. O da sistemde neden görünüyor arkadaşlar. Bu kuşun işte buna takılmıştı, buradan alınmıştır diye. Hileye hurdaya karşı arkadaşlar. Ee, böyle şeyler ee, sistem bu yani. Anlatabiliyor muyum dostlarım? Başka çip, çip bu kuşun ölünceye kadar bu ayağında kalıyor. Ha bu çıkarırsınız, başka kuşa taktırırsınız. Buna da o zaman bu çip bundan düşmüş oluyor arkadaşlar. Ee, yani aynı bir arabayı satış e, muamelesi gibi arkadaşlar. Ondan sonra diğer kişinin üstüne geçiyor. Evet sevgili dostlarım. Dediğim gibi bugün de böyle bir video yaptım. Bakınız o dişi girmiyor arkadaşlar. Emin olun şu ürkekliğe bakın. Aç hayvan. Ama Doğan saldırdı temin. Ee, görüyorsunuz. Her türlü şey oluyor arkadaşlar. Ee, ondan sonra kuşlar kayboldu mu kayboldu diyoruz. Bakınız hayvan vallahi girmek istemiyor içeri. Belki de yaralı bilmiyorum ama şu anda görünürde bir şey yok. Ama gözü hep yukarılarda. Bakınız sevgili dostlarım. Evet. Evet arkadaşlar, gene böyle bir video oldu. Umarım hoşunuza gidiyordur. Umarım o tek başıma çektiğim videonun başı e, anlaşılır çıkmıştır arkadaşlar. Ben daha seyretmedim. Seyredince bakarız. E, ne diyordum ben? Herkesin bildiği kendi kadar, benim bildiğim bu kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de burada videoma son vermek istiyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve takipte kalın dostlar.